Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar, Fenerbahçe transfer haberleri ile yine karşınızdayız. Bugün sizlere Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun yaptığı olağanüstü toplantıda konuşulan teknik direktör isimlerinden hangi ismin öne çıktığını, Fenerbahçe As Başkanı Hamdi Akın'ın açıklamalarını, başkan adaylarından Saadettin Saran'ın açıklamalarını ve Fenerbahçe'nin fırsat transferi olarak beklediği son dünya yıldızından bahsedeceğim. Haberlerimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugün milli takımımız Dünya Kupası elemelerinde Gürcistan karşısına deplasmanda konuk oldu ve gruptaki ilk maçında galibiyeti almasını bildi. Bugünün öne çıkan detaylarından bir tanesi de Kerem Aktürkoğlu'nun gol atmasıydı. Fenerbahçe'ye transferinden sonra Galatasaray Kulübü'nden tepki aldığı söylenen Kerem'in golünden sonra bizim çocukların tek yürek olması da tüm eleştirilere bir cevap niteliğindeydi. A Milli Futbol takımımızı gönülden tebrik ediyoruz ve Fenerbahçe haberlerine devam ediyoruz. Fenerbahçe As Başkanı Hamdi Akın, Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği'ne olan borcu hakkında açıklamalarda bulundu ve Fenerbahçe'nin mali geleceğine yönelik umut dolu sözler söyledi. Fenerbahçe televizyonuna konuşan Akın'ın sözlerinden çıkan başlıklar da şu şekildeydi. Bankalar Birliği'ne olan borçtan bahseden Hamdi Bey, bu borcun 347 milyondan 69 milyona kadar düştüğünü söyledi. Hatırlarsanız kendisi son yapılan olağan mali kongrede Aziz Yıldırım'la borcun miktarı hakkında tartışmıştı. Ancak Hamdi Bey yine aynı cümleleri kullanarak borcun aşağı yukarı %80'i ödendi. %80'i de normal gelirlerimizden ödendi bu 6-7 sene içerisinde. Şimdi %20'sini de elimizdeki bir veya iki arsanın satışıyla ödeyeceğiz. Yani arsanın üzerine yapılacak inşaatların satışıyla ödeyeceğiz. Bu şekilde de Bankalar Birliği'nden çıkışımızı gerçekleştirmiş olacağız. Başka arsalarımız da var. Zaten bu finansal borçlar niye yapıldı diye baktığımızda Başkan Aziz Yıldırım döneminde arsalar alındığı için yapıldı. Şu an ise arsalar elimizde duruyor, borcun da %80'i ödendi. Şimdi bu arsaları da değerlendireceğiz. Böylece bu gayrimenkuller Fenerbahçe'nin yeni yatırımları olacak. Mesela Kenan Evren arsasından 50 ila 70 milyon euro arası bir gelir bekliyoruz. Başka arsalarımıza da yatırımlar yapacağız ve bu yatırımlardan alacağımız gelirlere de artık Bankalar Birliği el koyamayacak. Çok tartışılan stat büyütme konusunda da açıklamalar yapan As Başkan Hamdi Akın, stadın teknik detayları ile ilgili izinler için bakanlığa başvurduklarını söyledi. Neden izin alıyoruz? Stadımızın bulunduğu yer devletin malı. Yani bizim tapulu malımız değil. 2002'den beri stadımızı kendi paramızla yaptık diyoruz ancak bakanlığın arsası üzerinde olan stadımızı yeniledik. Bu stadın yer sahibinin de Fenerbahçe olması için çabalıyoruz. Eğer izinleri hemen alırsak stadımızı büyütecek gelire ve güce sahibiz. Stat kapasitemizi 10.000 kale arkalarına, 5.000 de maraton ve Fenerium tribünlerine ilaveler yaparak büyüteceğiz. Böylelikle stat kapasitemiz de 65.000 kişi olacak.
Fenerbahçe'nin bugün saat 3'te başladığı olağanüstü yönetim kurulu toplantısında hoca adayları masaya yatırıldı. Spalletti, İsmail Kartal ve Ange Postecoglou isminde oylama yapılarak son bir karar alınacak. Spalletti en son Napoli'de takımını 4-3-3 sisteminde oynatan bir teknik direktördü. İsmail Kartal ise gittiği tüm takımlarda 4-2-3-1 oyun sistemiyle başarılarını kazandı. Ange Postecoglou ise yine İsmail Kartal gibi takımlarına 4-2-3-1 oyun sistemini benimsetti. Bu teknik direktörlerden Spalletti ve Postecoglou ismiyle sportif direktör Devin Özek görüştü. Spalletti, Devin Özek'le yaptığı görüşmede Fenerbahçe'nin kadrosunu çok beğendiğini ve Chobani Stadyumundaki Fenerbahçe taraftarlarının yarattığı ortama da hayran kaldığını ifade etti. Devin Özek Fenerbahçe'den önce Bayer Leverkusen'de görev yapıyordu ve kendisinin asıl görevi görev yaptığı takımlara koç seçmesiydi. Fenerbahçe'ye de Avrupa futbolunu tanıyan ve hücum futbolu oynatmak isteyen bir teknik direktör getirmek istiyor. Hoca konusunda son kararı Başkan Ali Koç verecek. Yönetim kurulu toplantısı sonrası resmi açıklamayı da yöneticimiz Hulusi Belge yaptı. 4 aday üstünde çalışmamıza devam ediyoruz ve hafta başına kadar yeni teknik direktörümüzü açıklamış olacağız ifadelerini kullandı. Saadettin Saran katıldığı bir üniversite söyleşisinde Fenerbahçe taraftarına seslendi. Koltuk merakım yok. Eğer başarısız olursam hemen bırakırım diyen Saran, başkan olmak için başkan olmak istemiyorum. Ben yiğit başkan olmak istiyorum. İyi ki biz bu adama oy verdik demenizi istiyorum. Ben eğer sizlerin gözlerinde birazcık hayal kırıklığı hissedersem bırakırım, şampiyon yapmazsam da bırakırım ifadelerini kullandı. Şahsen ben iki başkan adayını da dinledim. Bu ay yapılması beklenen olağanüstü kongrede Saadettin Saran'ın seçilmesini bekliyorum. Ali Koç'un 7 senedir mali açıdan Fenerbahçe'yi iyi yönettiğini de düşünüyorum. Ancak sportif başarı olmazsa Fenerbahçe'de başarılı bir başkan sayılmazsınız. 7 senedir gelmeyen şampiyonluk Ali Koç'un sonunu getirdi diyebiliriz. Saadettin Saran yeni bir heyecan katacaktır kulübe. O yüzden Başkan Ali Koç'un aslında bu transferleri yaparak Saadettin Saran'a da iyi bir takım bıraktığını düşünüyorum. Bakalım teknik direktörümüz kim olacak, başkanımız kim olacak, bu ay belli olacak. Fenerbahçe'de Youssef En-Nesyri'nin takımdan ayrılacağı haberleri gündeme gelirken kulübe yakın bir isimden edindiğimiz bilgiye göre En-Nesyri için Al Hilal takımı 40 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Aslında Al Hilal'in yaz başından beri En-Nesyri isteği biliniyordu. Mourinho yıldız futbolcunun ayrılığına izin vermediği için Başkan Ali Koç 40 milyon eurodan aşağı bir rakama satmayacağı sözleri Suudi ekibine iletildi. Son yapılan teklifin ise bu seviyelere çıktığını söyleyebiliriz. Transferin son günlerinde En-Nesyri satılırsa Fenerbahçe'de Sörloth ismine yönelecek. Atletico Madrid Sörloth için 40 milyon euro istiyor. Fenerbahçe transfer ekibi bu iki yıldızın yer değiştirmesini de olumlu buluyor. Sörloth isminin daha önceden Trabzonspor forması giydiği dönemde ülkemizde başarılı olduğunu düşünürsek En-Nesyri giderse Sörloth Fenerbahçe'de diyebiliriz.